Denize ay vurmuş bana ne, gün doğmuş çiçek açmış bana ne, benim acım aşkımdan sana ne, İstemiyorum gelme, elini başkası tutmuş bana ne, gözlerine yabancı dalmış bana ne, benim acım aşkımdan sana ne, İstemiyorum gelme, unuturum elbet, geri döneceğimi zannet, ben de bittin artık sen, hesabını Tanrı'ya ver. Bilmiyorum sensiz geçen bu kaçıncı günüm. Hepsini sevmiştim ben oysa göremedim. Haklı haksız kim artık bu önemli değil. Gece gündüz adını andım, duyamadın. Gözlerin kör, dilin söylemez oldu bu sevgimi. Hak etmedin. Uy.
<laughs> Sanki gerçek çocuğu.
Nefesim kesildi.
Bir de kendi öyle yapıyor. Sen niye öyle yapıyor? Sanki böyle geri düşecekmiş gibi yapıyor.
Bana sesi hoşmuş ha. Bir de ne bilesin? Çekil bakalım. Bir böyleydi.
Böyle oldum birden.
Ne söylemek istersiniz Elvin Hanım?
Hiçbir şey.
Niye?
Bir tane söyle.
Söylemek istemiyorum.
Ben hayır, ben söylemiyorum.
Ne bir varmış bir yokmuş.
Sen söyle hadi.